Merhabalar, bu videoda üzerine konuşamadığımız bazı haberlerden bahsedeceğim. Muhtemelen bu videonun da bağış özelliği açıktır. Eğer bağış yapmak isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Ant-Man haberinden başlayacağım. Ülkemizin malum içinde bulunduğu durumdan ötürü bir şeylerin aksayacağı belliydi zaten. Ve tabii ki de aksadı da. Sinemadaki birçok film ertelendi. Yani sadece Ant-Man değil, birçok filmi erteleme kararı aldı şirketler. Ant-Man de 24 Şubat Cuma tarihine ertelendi. Belki birçok yerde Google'da falan halen daha 17 Şubat yazıyor olabilir ancak ben Box Office'in kendi sitesinden bakmıştım. Ve orada tarih 24 Şubat olarak yazıyor. Zaten 17 Şubat tarihine bilet alanları tekrardan geriye arayıp paralarını iade ettikleri söylendi. Yani filmi bir hafta geç izleyeceğiz. Bir zahmet ertelensin zaten, hani ülkemizde bulunduğumuz durum içerisinde tekrardan yeni bir filmin piyasaya çıkması, insanların ona gitmesi birazcık zor olabilirdi. En azından bir hafta daha ertelenmiş olması daha iyi oldu bence. Ama tabii filmi önemseyenler varsa o bir haftalık süreçte dikkat edilmesi gerekiyor. Ant-Man çünkü gerçekten büyük bir film ve spoiler yeme olasılığınız çok yüksek. YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan falan birazcık uzak durmanız gerekecek. Ant-Man haberi zaten öyle çok da yeni bir haber değil. 2 gün falan oldu galiba. 2 gün önce ben de bunu topluluk kısmında paylaşmıştım. Fakat halen daha Ant-Man'in ertelenip ertelenmediğini soran insanlar oluyorlar. O yüzden videoda eklemek istedim. Evet, Ant-Man ertelendi. 24 Şubat tarihinde izleyeceğiz inşallah. Bahsedeceğim bir diğer haberim ise Spider-Man hakkında. Sizlere bunun haberini yapmıştım. Sony Amazon ile anlaştı. Spider-Man dizilerini Amazon yapacaktı. Zaten bence garip bir anlaşmaydı bu yani. Çünkü senin zaten kardeş şirketin gibi olan Disney dururken, onun da Disney Plus platformu bulunurken sen neden Amazon'a verdin? Hani bu biraz gerçekten garip ama yine de böyle bir anlaşma yapıldı ve Amazon'un Spider-Man live action dizileri çekeceğini biliyorduk. İlki de duyuruldu arkadaşlar. Spider-Man Into the Spider-Verse filmleri izlemiş olduğumuz ve birçok insanın favorisi olan Spider-Man Noir'e bir dizi çekiliyor. Hayırlı uğurlu olsun, Amazon live action bir Spider-Man Noir dizisi çekecek. Bu arada dizilerin tamamen ayrı bir evrende mi olacağı yoksa Venom'un, Morbius'un olduğu evrene dahil mi olacağı tam olarak bilinmiyor. Bunu da yine dizi çıktığı zaman veya dizi çıkmadan sonra açıkladığında öğreneceğiz. Ama ben hepsinin dahil olduğunu düşünüyorum. Bütün diziler ve filmler tıpkı Marvel'da olduğu gibi aynı evrende geçecektir. Sony zaten tamamen Marvel'a özeliyor. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Tabii o Spider-Man Noir'in içerisinde Peter mi olacak yoksa başka biri mi olacak? Ya bilmiyorum ama bence onun içerisinde Peter olmayacaktır. Bambaşka bir hikaye çıkabilir ortaya. Ama Sony de gerçekten garip davranıyor ya. Artık şu evren hangi Spider-Man olduğunu, kimin Peter Parker olduğunu açıklasınlar. Veya Peter Parker'ın olup olmayacağını açıklasınlar. Belki Miles Morales'i getirecekler. Hani ne yapacaksa yapsınlar ve bize söylesinler artık. Suyu çıktı çünkü bu durumun. O mu olacak, bu mu olacak, şu mu olacak diye biz sürekli merak içerisindeyiz. Hatta belki de ne Peter Parker olur ne Miles Morales olur. Bu evreni Spider-Man Noir, Spider-Gwen gibi karakterlerin üzerine kurabilirler. Artık bunu da ilerleyen zamanlarda ya Sony açıklayacak ya da biz izleyerek öğreneceğiz. Kapatmadan bir haberden daha bahsedeceğim. Ama bu Ant-Man'den spoiler gibi olabilir. Yani spoiler değil bence ama bazılarını spoiler algılayabilirsiniz. O yüzden izlemek istemeyenler izlemesin.
Söylentiye göre Marvel şimdiden Ant-Man 4 filmi için çalışmalara başlamış bile. Çünkü oyuncumuz Paul Rudd da istekli olduğu için direkt olarak Ant-Man 4'ü yapmak istiyorlarmış. Bu da demek oluyor ki Ant-Man 3'te Ant-Man ölmüyor. Aynı zamanda Avengers Secret Wars ve Avengers Kang Dynasty'de de ölmüyor. Yani eğer bu söylenti gerçekse. Ama tabi şu da olabilir. Belki de Ant-Man ölür, onun yerine kızı geçer, Ant-Man 4 diye kızının filmini çıkartırlar. Veya Ant-Man ölür, Ant-Man'in ölmeden önceki geçmişini falan anlatabilirler. Hani bilmiyorum ne olacağını. Bu söylenti gerçekse muhtemelen Ant-Man ölmeyecektir gözüyle bakıyorum ben. Zaten fragmanda da çok fazla bir şekilde Ant-Man'in ölümüne odaklandılar. Bence bu yüzden de bir ters köşe yapacaklar. Filmde Ant-Man'in öleceğini görmeyeceğiz bence. Bunun yerine başka bir karakter ölecektir veya kimse ölmeyecektir. Benim beklentim Wasp'ın ölmesi yönünde bu arada. Wasp ölecektir, onun yerine Wasp'ın yerine Ant-Man'in kızı dolduracaktır. Benim düşüncem ve görüşüm tamamen bu şekilde. Artık film çıktığında bunun da gerçek olup olmadığını göreceğiz. Ant-Man 4 gelsin bu arada. Eğer 3. filmi beğenirsek ben 4. filmi de seve seve izlerim ve beklerim yani. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Bağış özelliğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.